Ne yapıyorsunuz Leyna?
Lara,
Happy birthday to you.
Ha, pasta yaptınız.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Lena.
Kinite mi oynuyorsunuz?
Evet. Böyle yapıyoruz.
Oo.
Bugün benim doğum günüm ve bu da Lara'nın pastası.
Çok güzel. Aa, çok güzelmiş.
Bak.
Hepsi de yeşilmiş.
Bunu böyle yap.
Belki yine vardır şeyde, ben bulur getiririm birazdan. Ay yavaş yavrum, yavaş.
Heute kann es regnen, stürmen oder schneien, denn du strahlst ja selber wie der Sonnenschein.
Aha.
Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir.
Lara saçlarını gözünün önünden al.
Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren das Geburtstagskind. Bum, bum.
Bum, bum. <laughs> Oo. Evcilik oynuyorlar kızlar. Doğum günü kutladılar.
Dieses gehört jetzt dir.
Doğum günü yok da
Alles.
Ja.
Das Ding.
evcilik oynuyorlar.
Oh, willst du das haben?
Was?
Eigentlich das nicht, weil sonst habe ich eigentlich gar nichts. Darf ich?
Wir schneiden das Kuchen.
Ja, şimdi pastayı kesiyoruz.
Hadi bakalım. Ben de şu dikişleri bitireyim. Bir haftada anca bitiririm. Aynı Woche. <laughs> Sular da bayağı şey dolmuş bidonlar. Yağmur yağdı ya. Ama şimdi biraz kesildi. Yerler hep yaş. Bidon dolmuş. Minderim de yıkanmış yağmurda. Taşlar yıkanacak. Ama şimdi zamanım yok. Ramazan şimdi interneti ayarlıyor. Telefon parçaları değişecek. O da yanlış gelmiş. Aferin. Adam bir de özür diliyor. Kusura bakmaymış, bilmem neymiş. Salak. Aklın nerede? Yanlış gönderiyorsun. Manyak. Çok sinir oldum ya. İşin yoksa bekle 2 gün daha.
Şimdi de
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy
<laughs>
Happy birthday to you.
Sıçan ne arıyorsun orada?
Lara, yerden alma. Bak burada hier ist richtig viel Knete. Lara.
Yine mi pasta yapıyorsunuz?
Yok, şimdi ben Lara'ya bir tane çatal yapacağım.
Ben de yap.
He.
Ich brauche hier noch ein bisschen. Möchtest du auch? Möchtest du auch ein bisschen? Oh, du hast doch hier, oder? Sind das deine Kuchenstücke?
Acıktınız mı? Makarna yapayım mı size?
Evet, makarna.
Makarna
Makarna.
Nasıl? Çubuk makarna mı, kıvırcık makarna mı?
Çıfırcık.
Hangisi? Kıvırcık mı? Ona göre gideyim suyunu koyayım.
Makarna.
Kıvırcık makarna.
Kıvırcık.
İstiyor musun?
Makarna ben istiyorum.
Ama Lara galiba makarna ne olduğunu bilmiyor. Ama
Makarna iş biliyorum ne o.
Ha, tamam. Pommes mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Karnı tok herhalde. Süslü Raziye. Boncukları takmıyor bak el saçına, boğazına. Ama saçların önü hiç güzel olmuyor öyle. Gözünün önünden al o saçlarını. Ha, aferin. Toka vereyim mi sana toka? Tamam. Hadi güzel güzel pastanızı yapın bakayım hadi.
Dur anneanne, anneanne.
Efendim?
Kapat.